Merhaba sevgili arkadaşlar, Osmanlı Kültür Medeniyeti Taşra Teşkilatı ve Ordu hızlı bir şekilde neler bilmemiz gerekiyor? Hemen Taşra Teşkilatı ile başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Taşra Teşkilatı hiçbir zaman unutmayacaksınız, eyalet sistemidir. Osmanlı'da iki tane sistem kullanıldı bakın. Bir eyalet sistemi, bir de on dokuzuncu yüzyıldan itibaren eyaletten vilayet sistemine geçildi. Hani eyaletin biraz daha farklı bir türü. Bunlara tek tek bakacağız ama önce şunlara dikkat. İlk kurulan eyalet Rumeli Eyaleti'dir. Sorulabilir arkadaşlar. Ve Rumeli Eyaletini kuran birinci Murat'tır. birinci Murat kurduğu Rumeli Eyaletinin merkezi olarak Manastır'ı belirlemiştir. Unutmayın. Eyaletlerin merkezine Paşa Sancağı denir. Neden Paşa Sancağı denir? Beylerbeyi, yani eyalet valisi orada oturur. Buna Paşa Sancağı denir. İkinci kurulan eyalet Anadolu Eyaleti'dir. Yıldırım kurmuştur ve merkezi Kütahya'dır. Yani Paşa Sancağı Kütahya'dır. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı'da birçok eyalet var. Hiçbir zaman unutmayın. Eyaletlerin sayısının artması sınırların genişlemesiyle ilgilidir. Bu önemli bir detay bakın. Ne dedik? on dokuzuncu yüzyılda vilayet sistemine geçildi. Yani Beylerbeyliğinin adı vilayete dönüştü. Bunu kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar, eyaletlerde, daha doğrusu Osmanlı'daki Taşra Teşkilatı'nda en üst birim eyalet. Eyaletten sonra sancak. Sancak bugünkü il. Bugünkü ilçe konumunda kaza ve köy. Ayrım bakın bu dörtlü şeklinde. Ayrım bu şekilde olacak. Bunların yönetici, hukuk, güvenlik işlerini kim yapar? Bakın tek tek. Eyalette yönetici beylerbeyidir. Yargı işleri bütün birimlerde kadıdır arkadaşlar. Sadece köyde kadının vekilidir. Yani naiptir. Bunlar önemli. Sancağın yöneticisi Sancak Bey. Bunlar aynı zamanda arkadaşlar askeri vali, birer komutan. Hem Beylerbeyi hem Sancak Bey'i birer komutandır. Savaş zamanı bölgesindeki askerlerle birlikte savaşa katılır. Kazadaki yönetici kadıdır. Unutmayın. Kadı kazalarda arkadaşlar hem belediye başkanlığı hem yöneticilik, yani kaymakamın, belediye başkanlığının, hukukun, bütün işlerin bir bakıma en üstündeki kişidir. Ayrıca köylerdeki yönetici köy kethüdasıdır. Unutmayın, Osmanlı'da muhtarlık sistemi ikinci Mahmut döneminde kuruldu. ikinci Mahmut'a kadar yöneticilere biz köy yöneticilerine köy kethüdası diyoruz. Sevgili arkadaşlar, eyalet, sancak ve kazadaki güvenlik işlerine, yani bir bakıma emniyet işlerine yine bir komutan olan subaşı bakar. Köylerde ise yiğitbaşılar güvenlikten sorumludur. Ama unutmayın, tımar uygulanan, dirlik uygulanan köylerde aynı zamanda tımarlı sipahiler bulunduğu bölgenin güvenliğinden de sorumludur. İşte arkadaşlar bakın, eyalet sistemindeki dilimleme bu. Peki vilayet sisteminde Vilayet sisteminde nasıl bir dilimleme oluyor? Arkadaşlar vilayet sisteminde eyaletin yerini vilayet, vilayetten sonra sancak, kaza yine var. Köy ile kaza arasına bir de bucak gelecek. Bucak. Yani bugünkü kasaba gibi. Köyün biraz büyüğü, ilçenin de biraz küçüğü. Bu şekilde bir dilimleme var arkadaşlar. Ben şuna özellikle dikkatinizi çekiyorum. ÖSYM şöyle sorular sorabilir. İşte bir eyalet sistemi, iki vilayet sistemi, üç e, federasyon sistemi. Osmanlı Devleti'nde Taşra Teşkilatı'nda yukarıdakilerden hangileri kullanılmıştır der. Eyalet ve vilayet sistemleri kullanılmıştır. Bunlar önemli. Bir de arkadaşlar Taşra'da bu yöneticiler dışında muhtesipler bulunur, bulunur. Zabıta görevi, zabıta görevini yapan kişiler ya da çarşı pazar denetçileri, gümrük emini, baç emini, kapan emini gibi vergi memurları bulunur arkadaşlar. Gümrük emini gümrüklerden sorumludur. Baç emini pazar vergilerini toplar ve denetler. Kapan emini arkadaşlar, bu kapan eminleri tek cins malların satıldığı büyük pazarların vergi memurlarıdır. Buraya hatta eksik yazmışız. Bir de arkadaşlar Beytülmal emini diye bir görevli vardır. Beytülmal. Beytülmal emini. Bu da bir tür vergi memuru. Ancak dikkat edin, Beytülmal devlet malı demektir. Kamu çıkarlarını koruyan memurlardır. Yani bir bakıma bugünkü vergi müfettişleridir. İşte bunlar da arkadaşlar Ulak'ta biliyorsunuz haberci, Taşra'da bulunan diğer görevliler. Kesinlikle unutmayacağım. Şimdi gelelim Osmanlı'daki eyaletler nasıl ayrılır? Sevgili arkadaşlar, en çok karışan ve en çok karışmasına rağmen en çok da hani ilgili soru gelen yerlerden biri bu bölümde. Eyaletler saliyanesiz, saliyane yıllık demek arkadaşlar. Yani yıllıksız, saliyaneli yani yıllıklı, bir de özel statülü ve özerk olarak ayrılır. Osmanlı çok geniş topraklara sahip olmuş. Dolayısıyla yedi kadar hani tarihi boyunca çok az da olsa arkadaşlar bazı eyaletlere özel statü tanınmıştır. Peki şimdi biz burada özellikle saliyanesizle saliyaneliği nasıl ayıracağız? Arkadaşlar hiçbir zaman unutmayın. Saliyanesiz ve saliyanelilerin ayrımının temelinde tımar uygulanan, uygulanmayan. Saliyanesiz de tımar uygulanır. Saliyaneli de iltizam uygulanır. Saliyanesiz merkeze yakın, daha çok Anadolu ve Rumeli coğrafyasındaki eyaletlerdir. Saliyaneli ise merkeze uzak, Kuzey Afrika ve Arap coğrafyasındaki eyaletlerdir. Bakın şu ikisini özellikle iltizam uzak, tımar yakın. Bunları ayırdığınız zaman kesinlikle buradan gelebilecek soruları çözersiniz. Peki böyle bir soru gelse ki geçmişte arkadaşlar veya soru bankalarında şu tür sorulara rastlıyoruz.
İşte Saliyaneli, Saliyanesiz ayrımının temel sebeplerini soruyor. Oraya uzaklık, yakınlık, tımar uygulanıp uygulanmamasını koyuyor. Bir de halkının Türk Müslüman olup olmamasına göre bir ayrım var mı diyor. Arkadaşlar, Osmanlı eyalet sisteminde halkının Türk İslam olmasına göre bir ayrım yoktur. Mesela Saliyanesiz eyaletlerden Budin eyaleti halkının büyük bir kısmı Hristiyandır ama tımar uygulanır. Veya işte arkadaşlar özerk eyaletlerden Kırım halkı Müslümandır, Türktür ama özerktir. Buna mukabil Eflak, Boğdan, Erdel gibi eyaletler halkı Hristiyandır ama özerktir. Hani e, halkının dinine, ırkına göre bir ayrım yapılmıyor. Bunu kesinlikle unutmayın. Bunlara çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Burada Bağdat'ı bu şekilde yazdım arkadaşlar. Bağdat aslında Saliyanelidir. Kaynaklarda bir sıkıntı var. Çok soru geldiği için ben burada özellikle belirttim. Bağdat'ın günümüzdeki gibi düşünmeyin. Üst tarafında bir miktar o Musul'un özellikle bir kısmı farklı bir eyalet yapılanmasıydı ve Anadolu'ya dahildi. Yani Saliyane, Saliyanesize dahildir. Bu yüzden Bağdat Saliyanelidir. Fakat bazı kaynaklar Musul'u Saliyaneli'de, bazıları Saliyanesiz'de alıyor. Arkadaşlar Musul tam anlamıyla günümüzdeki gibi bir dilimleme değildi. O yüzden ÖSYM size tutup da net olmayan bir şekilde burası Saliyaneli miydi, Saliyanesiz miydi diye sormaz. Şunu bilin, Halep, Şam dahil bunların üstünden Rumeli'deki eyaletler, özellikler dışındakiler Saliyanesizdir. Kuzey Afrika'daki Habeş, Mısır, Tun, e, Tunus, Libya, Cezayir, Yemen gibi eyaletler, hatta Basra, Bağdat gibi eyaletlerde Saliyanelidir. Bunlar önemli. Arkadaşlar şunları mutlaka bilin. Özel, özerk statülü eyaletler iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı, kendi yerel yöneticileri tarafından yönetilir. Ve hepsinin de statüsü farklıdır arkadaşlar. Yani aynı haklara sahip değildir. Burada özellikle şu ikisine dikkat. Bakın bu ikisi Müslüman. İslam. Kırım vergi vermez, asker verir. Hicaz vergi de vermez, asker de vermez. Konumundan dolayı, bulunduğu coğrafya, daha doğrusu arkadaşlar kutsal bölge olmasından dolayı devlet oradan vergi de almaz, asker de almaz. Ama Eflak, Boğdan, Erdel, hatta bir dönem Dağıstan, Gürcistan Osmanlı'ya vergi veren, kendi yerel yöneticileriyle yönetilen yerler. Bir de arkadaşlar bakın şuna dikkat. Buradan şöyle bir eşleşme gelebilir. Hatta şuraya tek tek yazayım. Bunların yöneticilerini size sorabilir.
Dağıstan ile Gürcistan arkadaşlar pek fazla geçmez kaynaklarda. Genelde prens, kral gibi kişiler yönetiyor oraları. Gürcistan kralı, Dağıstan kralı gibi. Ama Kırım'ı hanlar yönetir. Kim bu hanlar? Han ya da Giray denilen Cengiz Han soyundan gelen kişiler. Hicaz'ı Arap emirler yönetir. Eflak ve Boğdan'ı voyvodalar yönetir. Bunlar da yerel yönetici. Erdeli Macar prensler yönetir. Arkadaşlar bakın buradan çok iyi eşleştirme soru gelir. Aşağıdakilerden hangisinin, hangi eyaletin yöneticisi yanlış verilmiştir gibi, eyalet yönetici eşleşmesi yanlış verilmiştir gibi bir soru gelebilir. Bunlara özellikle dikkat. Bir de şunları tek tek söyleyelim arkadaşlar. Özellikle on sekizinci yüzyıldan sonra Garp ocakları dediğimiz bu Cezayir, Tunus, Trablusgarp bölgesinin valilerine dayı denir. Dayı. Bu dayılar özellikle Yeniçeri soyundan, yani Kapıkulu soyundan gelen yöneticiler, valiler. Mısır valilerine Hidiv denir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Mısır özerk değil arkadaşlar. Çok özel bir eyalet. Dolayısıyla çok güçlü, buraya özellikle vezir statüsündeki valiler tayin ediliyor ama özerk değil, bakın bunu unutmayın. Voyvoda, Eflak Boğdan valilerine verilen isim Garp ocakları Cezayir, Tunus, Trablusgarp'tır. Bu üçüdür bakın. Bu üç eyalete verilen isim memleketeyn, iki memleket. Bakın memleketeyn, iki memleket anlamında Eflak ve Boğdan'a verilen isimdir. Evladı Fatihan ise Bosna Hersek eyaletlerinin hem coğrafyasına hem de halkına kullanılan isimler. Bakın şunları bilin arkadaşlar. Bunlardan bize soru gelebilir. Şimdi geldik Osmanlı'nın ordusu. Arkadaşlar Osmanlı'nın ordusu, kara ordusu, donanma, hatta bir de şuraya birazdan ekleriz hava kuvvetleri. Diyeceksiniz hocam Osmanlı'nın hava kuvvetleri var mı? Var arkadaşlar, hava. Nasıl var? bin dokuz yüz on ikide ikinci Meşrutiyet döneminde bir havacılık yapısı oluşturulmuş. Hatta Yeşilköy'de ilk havacılık okulu açılmış Mahmut Şevket Paşa döneminde. İkinci Meşrutiyet döneminde. O yüzden de günümüzde Türk Hava Kuvvetleri'nin kuruluşu da bin dokuz yüz on iki sayılır. Osmanlı'da ordunun temelinde kara ordusu var. Peki kara ordusu arkadaşlar nasıl ayrılır? Arkadaşlar kara ordusunun birimleri şöyle. Bir Kapıkulu ordusu. Yani bunlar merkezdeki kuvvetler arkadaşlar. Merkez. Pençik ve devşirme yoluyla alınıp, İslamlaştırılıp, yetiştirilip asker yapılan gayrimüslimler bir bakıma.
Eyalet ordusu, bunun temelinde tımar, tımarlı sipahiler vardır. Yani cebeciler. Bir de bağlı birlik, devlet, beylik askerleri. Mesela Kırım, işte batıya yapılan seferlerde, Balkanlara yapılan seferlerde ordu göndermek zorunda gibi. İşte Osmanlı'nın ordusunun temelinde bu var. Merkez ordusu arkadaşlar maaşlı. Bakın ulufe denilen her üç ayda bir maaş alır. Sürekli askeri birliklerdir bunlar. Kendi içinde branşlara ayrılır. Bunlar culus bahşişi alır, alırlar padişahtan, padişah değişikliklerinde. Yeniçerilerin özellikle sefere çıkarken kullandıkları dua, ettikleri duanın adı Gülbank duasıdır. Bir de kapıkulu sistemine asker pençik ve devşirme usulleriyle alınır. Bunlar da kendi içinde arkadaşlar piyadeler, yani yayalar, süvariler, atlılar olarak ayrılır. Piyadeler kimler? Acemi ocağı. İşte ilk eğitimin alındığı yer. Yeniçeri ocağı. Arkadaşlar en büyük birim burası. En büyük birim. Sayıca en yüksek. Ve bunlar artık usta asker. Ömür boyu asker. Daha doğrusu ömür boyu derken belli bir yaşa kadar asker evlenemezler. Sadece maaşlarını alırlar, askerlik yaparlar. Askerlik dışında iş yapamazlar. Cebeci ocağı özellikle bu silah bakım onarım, e, silah yapımında usta ocaktır. Topçu ocağı, top arabacıları ocağı, humbaracı ocağı arkadaşlar bu el bombaları yapan ocaktır. Lağımcı ocağı özellikle bu kale kuşatmalarında işte kalenin altına kazap orayı imha etmek için bombalama işlemlerini yapan gruptur. Filmlerden zaten hatırlarsınız. Bakın bunlar yaya birlikleri. Bir de süvariler var, atlı birlikler. Bakın şuradaki birlikler padişaha en yakın birlikler. Arkadaşlar bunlar altı bölüktür. İşte sipahiler, silahtarlar, sağ sol ulufeciler, sağ sol garipler. Arkadaşlar bunlar doğrudan padişahı, sancağı, ordunun ağırlıklarını ve hazineyi koruyan gruplardır. Bakın padişahı, sancağı, ordunun ağırlıklarını ve hazineyi koruyan gruplardır. Barış zamanı da arkadaşlar bunlar direkt saray çevresinde bulunurlar. Özellikle Birun kısmında bunlardan görevliler vardır. Sipahiler ve silahtarlar padişahı, padişahın çadırını korur. Sağ ve sol ulufeciler ordunun ağırlıklarını, silahlarını korur. Sağ sol garipler arkadaşlar hazineyi, ganimetleri korur. Bir kısmı sağında, bir kısmı solunda durur. Bunlara unutmayınız altı bölük halkı denir. Hani daha önce hiç sormadı ama ola ki aşağıdakilerden hangisi kapıkulu sistemi içindeki altı bölük halkı olarak adlandırılan bölümlerden biri değildir diye bir soru gelebilir. Mesela böyle bir soru sorsa Yeniçeri Ocağı'nı oraya koyabilir. Yeniçeri Ocağı altı bölük halkı ile ilgili değil. İşte burası merkez ordusu bakın.
Merkez ordusunun dışında sayıca en yüksek olan tımarlı sipahilerdir. Eyalet ordusu. Yani barış zamanı bölgelerine gidip mevcut işlerini yapar, savaş zamanı gelirler, başlarındaki komutanla orduya katılırlar. Arkadaşlar, tımarlı sipahilerin diğer adı cebeli. Unutmayın, bakın bu püf noktasıdır. Bunların tamamı Türklerden oluşur. Kapıkulları arkadaşlar ırk olarak Türk değil. Gayrimüslimlerden devşirme ya da pençik, sonradan İslamlaştırılan. Ama bunların tamamı atlı Türk asker diye geçer. Toprağa bağlı askerlerdir. Toprak sistemiyle yetiştirilirler. Savaş zamanı savaşa katılırlar. Barış zamanı bölgelerinde güvenliği sağlarlar. Dirlik bölgelerinde bulunurlar ve eğitimlerini orada sürdürürler. En yüksek birim. Bunların dışında eyaletlerde sınırlarda akıncılar var. Yine sınırlarda e, özellikle beşliler var. Bu beşliler ihtiyaç halinde bazı sınır bölgelerinde her beş aileden bir asker demek arkadaşlar. Yine sınır bölgelerinde burada yazmış mıyız? Evet yazmışız. Deliler var. Bunlar cesaretlerinden dolayı arkadaşlar özellikle istikbari, yıpratma politikası yürüten askerlerdir. Cesaretlerinden dolayı deliler diye anılırlar. Bunlar bu şekilde birlik. Yine sınır bölgelerinde daha çok gönüllüler var. Hani gaza ruhuyla, cihat ruhuyla savaşan grup bunlar. Yine arkadaşlar Yeniçerilerin önünde hareket edip ordunun en önünde gidip işte ben sana azap olurum diyor ya, azaplar var. Bunlar özellikle bekar, güçlü kuvvetli erkeklerden oluşur. Derbentçiler var arkadaşlar. Derbent geçit demek, geçitleri koruyan. Köprücüler var, köprüleri koruyan ve köprü yapan. Sakalar var, saka su. Bu yaya ve müsellemler. Şimdi gelelim burada bir duralım. Arkadaşlar yaya ve müsellemlere ben çok üzülürüm. Diyeceksiniz ki hocam niye böyle üzülüyorsunuz? Sonuçta Osmanlı'nın askeri. Arkadaşlar olsun. Bakın yaya ve müsellemler Osmanlı'nın ilk düzenli ordusudur. Orhan Gazi döneminde kurulmuştur. Sen şimdi Osmanlı gibi bir imparatorluğun ilk düzenli ordususun. İşte gittin tam berbere oturdun, tıraş oluyorsun, havana atıyorsun. Ben diyorsun yaya ve müsellemim, Osmanlı ordusuyum. Ama bir süre sonra kapıkulu sistemi, tımarlı sipahi sistemi falan kurulunca sen basit yardımcı kuvvet konumuna düşüyorsun. Arkadaşlar tımarlı sipahiler ve kapıkulu sistemi oluşturulduktan sonra yaya ve müsellemler yardımcı kuvvet konumuna düşmüştür eyalet askerleri olarak. Yani çok da işlevi kalmamıştır. Ama unutmayın Osmanlı'nın ilk düzenli ordusudur bu.
E, Tatarlar ve Turnalar arkadaşlar. Bunlar ordunun özellikle haberleşmesini sağlar. Bakın allı turnam haber götür yarime falan diye şarkılar, türküler var ya, bakın haberci. Tatarlar da özellikle işte ufak tefek olurlar, at üstünde çok hızlı hareket ederler. Bu yüzden önemli. Yine Yörükler de yardımcı kuvveti olarak eyaletlerde bulunur. Bir de arkadaşlar <clears throat> Osmanlı ordusunda yardım veya geri hizmetlerinde gayrimüslim unsurlardan da faydalanmıştır. İşte kimdir bunlar? Boynuk, Mortolos, Cerrahor gibi. Özellikle bu boynuklar at bakıcısı arkadaşlar. Hani komutanların falan atlarına bakan Balkanlarda gayrimüslim unsurlar. Diğerleri de daha çok işte ihtiyaca göre ordunun ağırlıklarını taşıyan, hani nakil işlerini yapan, ordunun geçeceği geçitlerin kontrolünü, yapımını, düzenlenmesini sağlayan gruplardır. Arkadaşlar, Kara ordusu bu şekilde bakın. Kara ordusunun dışında bir de donanmadan bahsetmemiz lazım. Osmanlı ne zaman donanma sahibi oldu? Hiçbir zaman unutmayın. Karasi Beyliği'nin alınmasıyla Osmanlı donanma sahibi oldu. Tek tek adım adım gidelim. Levent denizci asker demek. Bugün İstanbul'daki birinci Levent, ikinci Levent, üçüncü Levent, dördüncü Levent diye anılan semtler özellikle arkadaşlar bu üçüncü Selim döneminde deniz askerlerinin kışlalarıydı oralar. Derya Bey'i ilk başta konu, e, donanma komutanı için kullanılan isimdi. Hatta Kaptan Paşa ismi de kullanılırdı arkadaşlar. Ama biz daha çok Osmanlı'da donanma komutanını Kaptanı Derya ismiyle özdeşleştiririz. Kaptanı Derya. Osmanlı'nın ilk tersanesi Karamürsel'dir. Merkez, en büyük tersanesi Haliç'tir. Unutmayın. Ama bunların dışında Gelibolu'da, işte Edincik'te, Tuna'da, Kızıldeniz'de, Süveyş'te arkadaşlar Osmanlı'nın birçok yerde tersanesi vardır. Burada neler bilelim? Sevgili arkadaşlar, bazı denizciler öneminden dolayı bize soru olarak gelebilir. O yüzden şunlara dikkat. Karamürsel Paşa bilinen ilk Osmanlı'nın kaptan paşası. Çalı Bey ise arkadaşlar Osmanlı'da ilk deniz savaşını Çelebi Mehmet döneminde Venediklilerle yapan ve kaybeden. Hani kaybetti ama ilk deniz savaşı olmasından açısından önemli kişi. Baltacıoğlu Süleyman İstanbul kuşatması sırasındaki donanma komutanı. Hani sorulur mu bilmiyorum ama Baltacıoğlu Süleyman. Ben arkadaşlar özellikle Gedik Ahmet Paşa'yı beklerim. Fatih döneminde Hem Kırım'ın hem de Otranto'nun fethini yapan, Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren donanma komutanı işte Gedik Ahmet Paşa. Kesinlikle bir kenara yazın. Bir de arkadaşlar Kemal Reis'i de öneminden dolayı yaza, e, sorabilirler. Kemal Reis'in dönemi şu. İkinci Beyazıt döneminde hatırlayın Cem olayından dolayı Beyazıt İspanya Müslüman ve Yahudilerine yardım götürememişti. Hani ciddi bir yardım yapamamıştı. Sadece Kemal Reis komuta, komutasında birkaç gemi gidip bazı Müslüman ve Yahudileri İstanbul'a getirmişti, kurtarmıştı. O yüzden bunu da İspanya Müslümanlarına, İspanya Yahudilerine yardım götüren e, komutan olarak, kaptan olarak sorabilirler. A, tabii ki Osmanlı'da her zaman en çok, en güçlü soru adaylarından biri Barbaros Hayrettin Paşa. Preveze Deniz Savaşı'nı yapan, bakın Preveze Deniz Savaşı'nı yapan, divana katılan ilk kaptanı derya olan kişi. Dolayısıyla Barbaros'u duyduğunuz yerde Preveze Deniz Savaşı, Preveze Deniz Savaşı'nı duyduğunuz yerde bugünkü Türk Donanma Günü olarak kutlanması o savaşın ve Akdeniz egemenliği gelsin arkadaşlar. Barbaros bir bakıma Osmanlı'nın Akdeniz'de egemen olmasını sağladı. Yine arkadaşlar Kanuni döneminde Piri Reis ve Seyid Ali Reis çok önemli bakın. Hem coğrafyacı hem Hint deniz seferlerine katılan, hatta Piri Reis idam edilen. Hint deniz seferlerinde donanmayı Basra Körfezi'nde bırakıp geldiği için çok yaşlı olmasına rağmen Kahire'de idam edilmiştir Kanuni'nin kararıyla. Seyid Ali Reis Miratül Memalik adlı Osmanlı'nın ilk seyahatnamesini yazan denizciler. Bakın bunları da şöyle sorabilir. Hem coğrafyacı, bilgin, alim hem de Hint deniz seferlerine katılan kişiler olarak sorabilir. Hani özellik verir. Kanuni döneminde yaşamışlardır, Hint deniz seferlerine katılmışlardır, coğrafyacıdırlar gibi özellikleri sayar. Bunlar kimlerdir gibi sorular gelebilir. Arkadaşlar Piyale Paşa ile Turgut Reis, donanmanın komutanı Piyale Paşa, Turgut Reis de var. Turgut Reis'in başka önemine Malta'yı kuşattı fakat şehit olması üzerine Malta alınamadı Kanuni döneminde. İşte arkadaşlar bakın denizlerde bunlara dikkat. Başka neye dikkat? Denizcilik karası ile başlar Osmanlı'da. Ayrıca Hint deniz seferlerinde Osmanlı Portekiz'le mücadele etti. Bunu kesinlikle bir kenara yazın. Sanki böyle sorulacakmış gibi içime doğuyor arkadaşlar. Çünkü biz biliriz ya Akdeniz'de, Karadeniz'de Osmanlı, Ceneviz, Venedik, sonraki dönemde hatta e, Haçlılar, İspanya, işte Akdeniz'in batısında İspanya'yla da mücadele etti. İngiltere, Fransa, Rusya ile mücadele etti. Ama Hint deniz seferlerinde Portekiz'le mücadele etti. Bunlar önemli. Şunları da mutlaka bilelim arkadaşlar. Denizlerde dört tane zafer, dört tane de hezimet ya da yenilgi vardır. Yani Osmanlı donanmasının imha edilmesi süreci vardır. Dört zaferi Preveze bin beş yüz otuz sekiz Barbaros. Bunların da eşleştirmesini yapın. Cerbe bin beş yüz altmış, bakın bu ikisi Kanuni dönemi. Piyale Paşa. Kıbrıs'ın fethi bin beş yüz yetmiş bir, özellikle Sokullu dönemi, ikinci Selim, Sarı Selim dönemi. Bir de Çanakkale tabii ki Türk tarihinin en büyük deniz zaferleridir bakın bunlar. Dört tane de hezimet var. Hezimet dediğimiz ne? Osmanlı donanmaları yakıldı. İnebahtı da yakıldı bin beş yüz yetmiş birde. Hatta arkadaşlar Kıbrıs'la İnebahtı aynı yıl. Osmanlı Kıbrıs'ı fethediyor. Haçlılar İnebahtı'da saldırıyor ve Osmanlı donanmasını yakıyor. Sokullu Mehmet Paşa şöyle bir tarihi söz ediyor. Bakın tırnak içinde bu sözleri sorabilir. Diyor ki siz bizim donanmamızı yakmakla sakalımızı tıraş ettiniz. Biz ise Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Kesilen kol yerine gelmez ama kesilen sakal daha gür yerine gelir diyen o devlet adamı işte Sokullu Mehmet Paşa'dır. Osmanlı tarihinin en büyük sadrazamlarından biridir. Yine Çeşme'de bin yedi yüz yetmişte Ruslar tarafından Osmanlı donanması yakıldı. Yine Navarin'de bin sekiz yüz yirmi yedide arkadaşlar İngiliz, Fransız ve Ruslar Osmanlı donanmasını yaktı. Bir de Sinop'ta arkadaşlar Ruslar Osmanlı donanmasını yaktı. Bakın burada da şöyle sorulara dikkat edin. İnebahtı dışındakilerde Ruslar var. Hani verir üç tane size, bunlardan hangilerinde Osmanlı donanmasını Ruslar yakmıştır diyebilir. İşte arkadaşlar bu da deniz kuvvetleri ile ilgili bilgiler. Şimdi gelelim son olarak. Bir daha tekrarlayalım. Osmanlı'da Hava Kuvvetleri bin dokuz yüz on ikide kuruldu. Havacılık alanında kurulan ilk okul Yeşilköy Havacılık Okulu'dur. Ve ilk Türk Osmanlı pilotu da Vecihi Hürkuş'tur. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.